Sağlıkla programıyla karşınızdayız. Bugün stüdyomuzda çok değerli bir konuğumuz var.
Ben Profesör Doktor Ekrem Çulfa, aile evlilik çift danışmanı, ilişki uzmanı, namı diğer aşk doktoru. İlişkiler de hastalanabiliyor. İlişkilerdeki teknik kazaları görünce bunun da bir ehliyeti olmalı dedim. Evlenirse düzelir. O aileyi, toplumun en küçük yapı taşı olan aileyi çok iyi kurmamız gerekiyor. İlişkinin dinamiklerini kullanmazsanız onlar dinamite dönüşürler. Sırf oyun bağlılığından çatırdayan evlilikler görüyorum. Saygı dinamiktir evliliğin, saygısızlık dinamittir. Birbirimizi zor zamanlarda tolere edeceğiz, hoş göreceğiz, savunacağız. Mecbur bayrağı alıp erkek olmayı tercih ediyor. Biz zaten muhatabımıza vurmayacağız, sövmeyeceğiz, dövmeyeceğiz. Evlenince imana gelmiş, tevbe etmiş gibi oluyorlar.
Biz bugünlük Sağlıkla programının sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Sağlıkla kalın, mutlu kalın efendim. Hoşça kalın. Üniversite TV ekranlarından herkese merhaba. Sağlıkla programıyla karşınızdayız. Bugün stüdyomuzda çok değerli bir konuğumuz var. Evliliği konuşacağız, aile ilişkilerini konuşacağız. Hocam stüdyomuza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ekrem Çulfa, Sayın Profesör Doktor Ekrem Çulfa hocamızla birlikteyiz. Hocam bizler sizleri tanıyoruz artık ama değerli izleyicilerimiz için, ekran başındaki değerli izleyicilerimiz için sizi biraz kısacık tanıyabilir miyiz tekrar?
Ben Profesör Doktor Ekrem Çulfa, aile evlilik çift danışmanı, ilişki uzmanı, namı diğer aşk doktoru.
<laughs>
İlişkilerde tabii insanlar, ilişkiler de hastalanabiliyor. Profesyonel bir psikolojik danışmanlık ve desteğe ihtiyaç duyabiliyor. 30 yıldır bu hizmeti veriyorum. Ayrıca sorun yaşamayıp kalitesini arttırmak isteyenler için de ilişki koçluğu, yaşam koçluğu, kariyer koçluğu, çift koçluğu gibi, ebeveyn koçluğu gibi hizmetler veriyoruz. Ayrıca başka bir konuda aile evlilik ehliyeti, bu biliyorsunuz mecliste sunulan bir konu.
Evet, çok güzel.
Yaklaşık 30 yıldır bunu savunuyorum. Onu da şöyle bir hani çocukluğumuzda birden köydeki herkes ehliyet almaya kalktı. Neden dedim? İşte traktörü sürmek için. Normalde ata ve eşeğe binmek için ehliyet gerekmiyordu. Çocukluğumda karar verdim ki demek ki artık profesyonelleşiyoruz, modernleşiyoruz, yeni bir çağa giriyoruz. Alkışlamıştım.
Sonra ama ilişkilerdeki teknik kazaları görünce bunun da bir ehliyeti olmalı dedim. 2000'li yıllardan beri şiddetle bunu savunuyorum. İnşallah meclise kanun olarak sunuldu. Geçer. Karı koca ehliyetinden tut, evlilik ehliyetinden tut. Hatta bana kalırsa flört ehliyeti bile olmalı.
Aa, harika.
Kişinin tabii kendi bireysel ehliyeti olmadan düşünsenize.
<laughs>
Kendi kendinize yolda yürüyemeyen bir kişi nasıl bir arabayı kullanacak? Hadi arabaya bindi, ikinci kişiyi nasıl iletişimde kalacak? Yani araba 4 kişilik. Zamanla bu aile de böyle.
Evet.
Aile de tek kişiyle atılıyor. Yani bizimle başlıyor ama ondan sonra eşimiz oluyor, çocuklar oluyor, çekirdek aile kuruluyor. Kök ailelerin çekirdek aileyle iletişimleri nasıl olacak? Sonra toplumla dinamiğimiz nasıl olacak?
Aslında hocam burada çok haklısınız. Çünkü günümüzde hatta son günlerde duyduğumuz haberler, yaşanan ilişkilerdeki travmalar, hatta en son cinayet ve ölümlere kadar giden yanlış ilişkiler duyuyoruz. Çok doğrusunuz. Yani insanlar bir ilişkiye başlamadan önce gerçekten bir ilişkiye başlayabilir mi? Bu ehliyeti hak etmeliler bence de.
Evet.
Çünkü bir başkasının hayatını mahvettikleri gibi bir başka, ben onu tek kişi olarak da düşünmüyorum. Yani sonuçta o mahvolan hayatın da etrafında birçok hayat var. Aile var, arkadaş var. Hatta bizim haberlerden, basından duyduğumuz kötü bir habere hiç alakamız olmadığı halde bizler de üzülüyoruz.
Kesinlikle.
Başka insanlar için de bir travma oluşuyor aslında.
Travma oluyor.
Çok çok güzel bir fikir olmuş bu ehliyet. Umarız meclisten de geçer. Hakikaten kişiler flört edebilir mi ya da evlenebilir mi? Bir ilişkiye başlayabilir mi?
Tabii.
Ehliyetinin olması bence gerçekten <laughs> çıkar ehliyetini demeliyiz bence.
Değil mi? Ebeveyn olabilir mi? Yani tabiri caizse kumar oynamamak gerekiyor ilişkilerde.
<laughs>
Hani annesinin veya babasının eğitemediğini başka bir özellikle kızlarımız eğitmeye kalkıyor. Onları iyileştirmeye, onu bağımlılıktan kurtarmaya çalışıyor. Kendi inançlarına göre onu namaza başlatmaya çalışıyor. Ama normalde kök ailesinden iyi bir eğitim, iyi bir terbiye almamış. Evlenirse düzelir. Yani işte kadın içinde doğurursa, çocuk anne olursa düzelir, durulur gibi şeyler, yanlış inançlar ve beklentiler var.
Evet, yanlış inançlar.
Halbuki bunu yeni evlenen çiftleri daha yeni evlenirken hem maddi hem manevi hem psikolojik borçlandırmamak lazım.
Çok doğru hocam, hakikaten. Yani kader diye yaklaşıyoruz. Dediğiniz gibi evlilik bir kumardır. İşte kızım evlen bakalım inşallah iyi çıkar. Ama bu şekilde olmamalı değil mi hocam?
Yani rastgele olmamalı, profesyonel olmalıyız. Bundan böyle artık bizler bu toplumda yaşamak, bu çağa ayak uydurmak, hatta Atatürk'ümüzün dediği gibi muasır medeniyetler seviyesine gelmek, hatta artık biz o seviyeye de geçelim gerekirse, dünyanın madem lider bir ülke önünde yürümek istiyoruz, o zaman en başta gelsin profesyonel bireylik.
Evet.
Sonra profesyonel flört, profesyonel sevgililik, profesyonel sözlülük, profesyonel nişanlılık, profesyonel evlilik, profesyonel 1-2 yıl böyle evli kaldıktan sonra 2 yıl sonunda da çocuk düşünme. Yani profesyonelce hamilelik sürecini ve sonrasını lohusalığı profesyonelce geçtikten sonra profesyonel ebeveynlik. Yani çünkü günümüzde biliyorsunuz ailelerin zaten çekirdek aile kök aileden biraz uzaklaşmış oluyor.
Evet.
Toplumda yani apartmanlarda yaşıyoruz, büyük metropollerde yaşamaya başladık. O zaman o aileyi, toplumun en küçük yapı taşı olan aileyi, çekirdek aileyi, yeni bağımsız cumhuriyeti çok iyi kurmamız gerekiyor. Ondan sonra kök ailelerin onunla etkileşimini, mahalleyle, akrabalarla, şehirle, ülkeyle ve dünyayla. Bakın insanlar uzaya gidip orada canlı var mı yok mu peşindeler. Biz bunların hiçbirine hazır değiliz. Psikolojikmen hazır değiliz. Belki işte teknolojik olarak hazırız. Ama görüyoruz işte telefonları bile ağzımıza yüzümüze bulaştırdık. Çünkü pek çok kişi telefondan aldatıldı veya aldatılıyorum kaygısıyla paranoyaklaştı, ilişkiler zarar görüyor veya insanlar telefon oyun bağımlısı, sırf oyun bağımlılığından dolayı çatırdayan evlilikler görüyorum.
Evet.
O yüzden profesyonellik şart. Bunun için de profesyonel yardım adeta tabiri caizse farz. Yani o kadar önemli.
Hakikaten hocam, şimdi şöyle baktığımızda dışarıdan çok mutlu gibi görünen evlilikler var. Siz az önce bahsedince aslında aklıma geldi. Tamam, evet, sürekli sorunlu evliliklerden bahsediyoruz. Sorunlu evlilikler nasıl düzelir? Ama güzel gidiyor gibi görünen ya da evet çocuk olmuş, aile olmuş, bir topluluk oluşmuş, çekirdek bir aile oluşmuş ama evlilik belli bir rutinde gidiyor. Aslında bu evliliğe dinamik kazandırmak için ya da farklı değerler katabilmek için, bu evliliği daha da güçlendirebilmek için neler yapmalıyız?
Şimdi öncelikle güzel bir tabir kullandınız, dinamik. Yani evliliğin, ilişkinin dinamiklerini kullanmazsanız onlar dinamite dönüşürler. Yani bir karar vereceğiz. Evliliğin dinamikleriyle mi ilişki yürüyecek, yoksa onlar adeta bir dinamit, yani bomba koyup ilişkiyi mi patlatacak, birbirimizi üzeceğiz, birbirimizi depresyona sokacağız, birbirimize bir şiddet uygulayacağız. Ne ya, burası arena mı yani? Savaş meydanı mı? Harp meydanı mı yani? O yüzden ilişkilere çok kıymet, önem vermek lazım. Bunun için de iletişim çok önemli. Yani bir, iletişimi güçlendireceğiz. İki, haklı haksız olayına girmeyeceğiz ilişkilerde. Üçüncüsü, affedersiniz, it dalaşı. Dördüncüsü, güç savaşına girmeyeceğiz. Yani o karşımızdaki kişi 7 kat yabancı değil. Madem bir yastığa baş koymayı istiyorsak, bir çocuğu peydahlayıp büyütmek istiyorsak, hayata kazandırmak istiyorsak o zaman profesyonel hareket edeceğiz. Ya ben işte Geçenlerde bir kişiyle karşılaştım. Karşıma diyor ki babam gelse tanımam. Veya benim için hiç fark etmez. Karım da aynı hatayı